Bu soru iki bin on dokuz A Y T sınavında çıkmış bir integral sorusu. Bir grafiğimiz var gördüğünüz üzere. Bakalım integral öğrencilerin abarttığı kadar zor muymuş? Şimdi grafiği yukarı alıp soru metnine bir bakalım. A pozitif bir tam sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde x artı y eşittir iki doğrusu ve eksenler arasında kalan üçgensel bölge y eşittir x üzeri a eğrisi ile şekildeki gibi iki bölgeye ayrılmıştır. A iki bölgesinin alanı A bir bölgesinin alanının iki katıymış. A'nın kaç olduğu sorulmuş. Şimdi şu mavi A bir bölgesinin alanına A diyelim kısaca. O zaman A iki iki A olur. Şu kırmızı üçgenin alanını kolayca bulabilirim. İki kenarı da ikişer birim. O zaman üç A eşittir iki çarpı iki bölü iki. Buradan A bölgesinin alanını iki bölü üç olarak buluruz. Tamam, bu cepte. Şimdi de şu kırmızı üçgene bakın. Eğri ile doğrunun kesişim noktası birebir noktasıymış. O zaman bu üçgenin alanı bir çarpı bir bölü iki yani bir bölü iki olur. Diğer kalan bölgenin alanına da S diyelim. O zaman S artı bir bölü iki eşittir iki bölü üç olur. Buradan S alanı bir bölü altı çıktı. S bölgesi eğrinin altında kalan alan değil mi? O zaman burası için integral yazacağız. Sıfırdan bire integral x üzeri a dx eşittir bir bölü altı oldu. Denklemi integral dışına çıkaralım. X üzeri a artı bir bölü a artı bir. X yerine alt sınır olarak sıfır verirseniz zaten sıfır çıkar. bir verirseniz bir bölü a artı bir eşittir bir bölü altı oldu. Buradan a beş çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet, kanalda başka sorular da var. Takip et ki başka soruları kaçırma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.